Sürekli etimolojik bilgiler verirken bir de etimoloji sözcüğünün de etimolojisine bakmak lazım. Etimoloji eski Yunanca'da etimos sözcüğünden geliyor köken olarak. Etimos da gerçek, asıl demek. Buradan etimon haline geliyor. Bir işin doğrusu, aslı. Daha sonra da loji ekiyle etimoloji olarak kullanılmaya başlanmış. Gerçekten de öyledir bu arada. Sadece bir sözcüğün kökenine, yolculuğuna bakmak değildir. Çoğu kez o bilginin peşine düştüğünüzde, örneğin bir sözcüğün e, kökeninin peşine düştüğünüzde fark edersiniz ki birçok farklı bilimden faydalanmaya başlarsınız. Coğrafyadan, tarihten, arkeolojiden, sosyolojiden, toplumsal kültürlerden, zaman zaman matematikten. Etimoloji araştırmaları birçok konuda anahtardır bu yüzden. Bilgiye nispeten kısa yoldan ulaşma yoludur etimoloji. Çok kısa yoldan anahtar bilgidir. Öyle bir yöntemdir etimoloji. Hatta simyacılar, e, simya ile ilgilenenler ya da bir takım gizemli olaylara meraklı olanlar için de e, hakikaten birinci anahtardır. E, en etkili yöntemdir belki de. Sonuçta bir sözcüğün kökeni demek o toplumun, ulusun, ülkenin e, kökeni demek. Ve o köken günlerine indiğinizde o zamanki bilgiye de haiz oluyorsunuz. O bilgiye de sahip oluyorsunuz bir anda. O günlerde demek böyle yaşanılıyormuş ya da böyle inanılıyormuş, böyle düşünülüyormuş ki bu sözcüğü kullanmışlar. Sonra ha bundan dolayı şuraya dönüşmüş gibi. İnsanda birçok muhakeme ve e, bağlantı kurma yeteneğini de arttırıyor. İnsanın o kaslarını da güçlendiriyor. Biz de efendim o yüzden e, burada bir takım ideoloji ya da inançlara girmeksizin ve karışmaksızın doğal olarak bu bilginin peşindeyiz. Bu bilgilerle ilgili paylaşımlar yapıyoruz. Bugün de bilimin, uğraşın, branşın kendisiyle ilgili bir küçük köken yolculuğuna çıkmış olduk. Bir pazar günü videosu olarak. Hoşça kalın, keyifli pazarlar.